Öncelikle Sporlight'a hoş geldiniz. Kendinizden, spora nasıl başladığınızdan kısaca bahseder misiniz?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sporlight ailesi olarak buralara kadar gelip bizlere değer verip değerlendirdiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. İsmim Şahin Eroğlu. Milli takımlar, kickbox milli takımlar antrenörüyüm. Allah nasip ederse 2024 yılının da Türkiye Kickboks Federasyonu Başkan adayım.
Kickboks Federasyon Başkanı olduğunuzda bu camiada, bu federasyonda neleri değiştireceksiniz?
Evet. Allah nasip eder de adaylığımız sürecinde sonlanıp da eğer Kickboks Federasyonu Başkanı olursak birçok şeyi değiştirmeyi düşünüyoruz. Şu andaki mesela neyi değiştirmek istiyoruz? Çok kısaca böyle kısa kısa notlar halinde söylemek istiyorum. Öncelikle birincisi milli takım seçme kriterini tamamen değiştirmek istiyoruz. 3 tane müsabaka hem antrenörler için hem sporcular için çok ciddi bir hem maddi hem manevi anlamda bir külfet. Bunu kesinlikle kaldıracağız. Bir tane Türkiye Şampiyonası yapılacak. Bir tane Türkiye Şampiyonası, Dünya Kupası bizim için çok büyük bir kriter. WAKO'nun yani Dünya Federasyonu'nun düzenlediği bir organizasyon. Dünya Kupası bizim için çok büyük bir organizasyon, çok da büyük bir kriter. Ama biz Dünya Kupası'nın milli kriterinden çıkarmayı düşünüyoruz. Biz oraya ne yapacağız? Türkiye Şampiyonası bittikten sonra yapılacak olan Dünya Kupası'nda Türkiye ikincisi olan sporcularımızı milli takım adına müsabakaya götüreceğiz. Ama yine de katılım serbest olacak. Normal kendisi katılmak isteyen sporcular yine Dünya Kupası'na iştirak edebilecekler. Ama bu milli takımı seçme kriteri taşımayacak. Burada ne doğuyordu? Dünya Kupası'nda yabancı sporcuların katıldığı bir kupa. Çok ciddi de sporcu geliyor. Çok büyük bir müsabaka Dünya Kupası. Şimdi biz buna milli takımı seçme kriteri dediğimizde Türk sporcu yabancı sporcuyla müsabaka yaparken bunu nasıl milli takım seçme kriteri yapabiliriz? Yabancı sporcuya yenilen sporcular mağduriyet yaşıyorlar. Dolayısıyla biz Türkiye ikincisi olan sporcuları milli takım temsilen götüreceğiz ve bu sporcular yabancı sporcularla 6 tane kilonuzda sporcu varsa yabancı sporcularla müsabaka yaparsanız millilik hakkı elde ediyorsunuz. C sınıfı milli oluyorsunuz. Dolayısıyla biz iki tane müsabaka, bir Türkiye Şampiyonası yapacağız. Türkiye şampiyonu olan sporcular milli takıma seçilecekler. Türkiye ikincileri de milli takım temsilen Dünya Kupası'na katılacaklar. Bir iki tane kriteri daha saymak istiyorum. Teknik kurullar. Mesela teknik kurullar şu anda çok işlevsiz hale geldi.
Çok aşırı kalabalık. Her kurulda 20-30 tane teknik kurul üyesi ve hiçbirinin yaptığı bir işlem yok. Biz teknik kurulları aktif hale getireceğiz. Her kurula bir tane teknik direktör atayacağız ve o teknik direktörlerin de üst kurulu olan teknik koordinasyon kurulu kuracağız. İnşallah antrenörüyle, sporcusuyla, hakemiyle çok daha böyle adil, şeffaf, milli takıma seçilen sporcuların nasıl seçileceği daha önceden belli olan, milli takıma gidecek antrenörün nasıl gideceği daha önceden belli olan bir federasyon haline getireceğiz. Yani biz Türkiye şampiyonu olduktan sonra Dünya Kupası, Avrupa Kupalarına katılımlarda sadece gidecek antrenörü, sporcuyu havalanında resmini görmeyeceğiz. Bizim gidecek olan sporcu belli olacak. Türkiye şampiyonu çıkaran antrenör milli takımlara gitme hakkı elde edecek bir kere. Yani 4-5 tane şampiyon sporcusu olan antrenör gidemiyor, hiç sporcusu olmayan antrenör gidiyor. Bunları ortadan kaldıracağız. Ben 7 yaşından beri bu sporun içinden gelen bir antrenörüm. Ben onların derdini en iyi anlayacak olan kişi benim. Onlar da benim bu işi yapabileceğime inanıyorlar. Allah nasip ederse 2024 yılındaki yapılacak seçimde biz bu seçimi kazandıktan sonra Türkiye kickboksu çok ciddi çağ atlayacak.
Hocam şimdi sporcularla yaptığımız röportajlarda öne çıkan eksiklik bir sponsorluk konusu, iki kickboksa medyanın eksikliği. Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi daha önce müsabakalara katılım için ücret ödeniyordu. Gençlik ve Spor Bakanımız, bakanlığımızın genel müdürümüz, genel müdür yardımcılarımız buna bir el attılar. Allah razı olsun kendilerinden. Sporcular müsabakaya katılırken artık ücret ödemiyorlar. Yani katılım ücreti, akreditasyon adı altında bu sene 450 lira ücret alınacaktı. Bakanlığımız buna el koydu. Hayır dedi, milli takıma seçilecek olan sporcudan ücret alamazsınız. Bu çok iyi oldu. Yani bunun iptal olması Antalya'da yapılan Türkiye Şampiyonası'na 6-7 bin kişinin katılımına sebep oldu. Yani daha önceden bu parayı ödemeyip müsabakalara gelemeyen sporcularımız vardı. Mağduriyet yaşanıyordu. Bu bir kere çok önemli oldu. Sponsorluk konusuna gelince biz Türkiye Kickboks Federasyonu olarak öncelikle Türkiye Kickboks Federasyonu sponsor bulacak önce kendisine. Yapılacak olan bütün organizasyonları sponsorluklarla yapacağız. Planlarımız bu. Bu planlar üzerine çalışıyoruz. Türkiye Kickboks Federasyonu'nun yapacağı her organizasyon bir sponsorla yapılacak. Sporcu ve medya üzerindeki değere gelince medyanın sizin kendi marka değerinizi oluşturduğunuzda medyanın da size olan ilgisi artacak. Sporcu da kendine çok rahat sponsor bulacak. Yani bunun için medya grubu oluşturacağız. Sponsorluklarla ilgili çalışan firmalarla görüşeceğiz ve çok ciddi bu federasyonu artık iyi bir marka haline getireceğiz. Tabii ki Türkiye Kickboks Federasyonu çok büyük bir marka ama biz o markayı çok daha yani tabiri caizse tescilleyeceğiz.
Antalya'da düzenlenen Türkiye Şampiyonası'nda çoğu antrenör ve sporcu hakemlerden şikayette bulundu. Bu konuda hakemlerle alakalı bir çalışmanız olacak mı?
Şöyle yani hakemlere evet bahane buluyoruz ama şimdi bir insan olarak düşünün. Sabah saat 8'de ringin kenarına oturup gece saat 11'de biten müsabakalar vardı. Bu yoğunluktan kaynaklı tabii ki ya ben yani sonuçta bir yoğunluk oldu ama bunu organizasyonu yaptığımız zaman bunu hesap etmemiz gerekiyor. Yani bu organizasyonu yaparken illerden gelen o kafile listelerinde kaç tane sporcunun katılacağı belliydi. Evet 8 tane ring kuruldu. 15-16 tane tatami kuruldu. Ama sporcu katılımı çok fazlaydı. Günler biraz daha farklılaştırabilirdi veya hakem sayısı arttırılabilirdi. Çünkü sabah 8'de oturup bırakın yemek yemeyi yani lavaboya gidecek fırsat bulamıyordu. Her ringin bir tane iki tane yedek hakemi vardı. Dolayısıyla hakemlere sadece bu yükü atmamak gerekiyor. Hakemler de neticesinde bir insan akşama kadar hiç durmadan müsabaka yönetemez. Bunlar da insan dinlenmeleri gerekiyor. Sağlıklı karar verebilmeleri için. Ben sorunu sadece hakemlerde bulmuyorum. Yani sorun komple bir aslında organizasyondaki eksiklik bence.
Antrenörlerle alakalı bir çalışmanız olacak mı? Geliştirmeye yönelik.
Evet. Antrenörlerimizin şimdi önce bizim branşlarımızla alakalı benim de kulağıma gelen çok üzücü şeyler oldu. Onu aslında söylemek istiyorum kendi adıma. Şimdi tatami sporları yaklaşık 2-3 yıldır müsabakalara götürülmüyor. Tatami sporlar dediğim şu. Point fighting ve light contact. Şimdi point fighting ve light contact Türkiye kickbox'unun branşları. Kickbox'un içerisindeki 6-7 tane branştan bir tanesi, iki tanesi. Dolayısıyla Türkiye şampiyonu olan sporcu müsabakaya katılamıyor. Şimdi eğer müsabakaya götürülmeyecekse, eğer dünya şampiyonasına, Avrupa şampiyonasına götürülmeyecekse bu sporcular, o zaman neden bu branşlarda Türkiye şampiyonası düzenleniyor? Ha şu denilebilir. Efendim Türkiye şampiyonu olmak ayrı bir kriterdir ama müsabakaya gitmek zorunda değil. Hayır. İnsanlar dünya ve Avrupa şampiyonalarına katılmak için zaten o branşları yapıyorlar. Kickbox'un gerçekten olmazsa olmaz 2-3 tane branşı var. Point fighting çok önemli bir branş. Çünkü bizler kickbox bütün branşları içerisinde barındıran bir spor dalı. Yani tekvandocusu da geliyor, Muay Thai'cısı da geliyor. Sadece kickbox yapan değil, karatecisi geliyor. Özellikle point fighting branşı karate ve tekvando branşındaki antrenörlerimizin çok yoğun katılımına sebep oluyor. Dolayısıyla buradaki sporcular ciddi mağduriyet yaşıyor. Şimdi şöyle bir söylem olmuş. Efendim Şahin Eroğlu gelirse point fighting ya da tatami sporlarını kapatacak. <laughs> Efendim böyle bir şey mümkün mü yani? Bunu söyleyen insanın ben aklına gerçekten şüphe ederim. Çünkü Şahin Eroğlu Türkiye Kickboks Federasyonu'na başkan adayı oluyor. Dünya Kickboks Federasyonu Başkanı değil. Ayrıca Dünya Kickboks Federasyonu Başkanı bile olsa böyle bir şey yapamaz. Dünyanın belirlediği kurallar var. Orada da bir yönetim kurulu var. Yani böyle bir şey olamaz. Tam tersi point fighting branşını çok ciddi aktif hale getireceğiz. Diğer branşlarımız dahil. Point fighting'de yurt dışında derece yapamıyoruz diye serzenişlerde bulunuyorlardı ve bundan dolayı mevcut başkanımız yurt dışına sporcu götürmeme kararı almıştı. Bunu yapmaktansa antrenörlerimizi eğitebilirdik. Yani seminerlerle antrenörlerimizi eğitebilirdik. Yurt dışından gerekirse point fighting branşına antrenörler, yani seminer için antrenörler getirip buradaki antrenörlerimize, sporcularımıza seminerler verip o branşı kalkındırabiliriz. Biz her branşı aktif hale getireceğiz. Her branşta iddialı olacağız. Ben çok hırslı bir insanım. Ben spordan gelen bir insanım. Yani ben şampiyon bir sporcuyum. Şampiyon bir başkan olmak istiyorum. Ben her branşta kickbox dünyayı titresin istiyorum. Dolayısıyla sporcularımızı, antrenörlerimizi çok ciddi eğiterek bu işe odaklayarak Kickbox Federasyonu'nu her zaman zirvede tutacağız.
Antrenör seminerleri ve sporcu antrenör lisans ücretlerinde herhangi bir değişim olacak mı?
Camianın en büyük sıkıntısı bu. Şimdi gerçekten kickbox sporunu yapan ailelerin çocukları dar gelirli ve orta gelirli aileler. Şimdi en büyük sıkıntımız bu. Lisans ücretleri, kuşak ücretleri, mesela millilik belgesinde bile biz federasyona 500 TL sporcu ücret ödüyor. Kesinlikle ve kesinlikle bu ücreti kaldıracağız. Millilik belgesi parayla satılamaz. Millilik bir onurdur. Millilik belgesini Türkiye Cumhuriyeti Gençlik ve Spor Bakanlığı ve Federasyonla istişare halinde yani Spor Faaliyetleri Dairesi veriyor. Dolayısıyla bundan ücret talep edilmemesi gerekiyor. Eski bir milli sporcu olarak buna kesinlikle karşıyım. Millilikten ücret almayacağız. Kuşak ücretleri, lisans ücretleri çok cüzi bir miktara inecek. İnecek diyorum, kesinlikle artmayacak. Antrenörlük seminer ücretleri bu yıl mesela 4000 lira ücret alındı antrenörlerden. Ama bu gerçekten antrenör için çok büyük bir külfet. Çünkü antrenör hiçbir şey kazanamıyor. Kazanamadığı yerde sürekli cebinden ödemek insan artık zor geliyor. Dolayısıyla bunlar kesinlikle çok ciddi, cüzi bir miktara inecek. Federasyonun tabii ki gelirlerini tamamen kesemeyiz. Ama biz en büyük gelirimizi sponsorluktan sağlayacağız. Dolayısıyla biz sporcudan ve antrenörden para alan bir federasyon olmayacağız. Bunu kesinlikle kapatacağız.
Hocam ödül yönetmeliğinde bir değişiklik olacak mı? Var mı düşünceleriniz?
Evet, sporcuların ödülleri. Şimdi diyor ki olimpik sporlar ve Olimpiyat Komitesi'nin tanıdığı sporlar. Sporcuların aldığı ücret Olimpiyat Komitesi'nin tanıdığı spor dallarının içerisinde daha az. Dolayısıyla bununla ilgili Gençlik ve Spor Bakanlığımızla görüşmeler, istişareler de yapacağız.
Mesela sporcu atamalarıyla alakalı sürekli istişare halinde olacağız Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla. Antrenör atamaları, sporcu atamaları, bunların hepsini bütün yani sorunları biliyoruz. Biz nereye aday olduğumuzu biliyoruz. Biz ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Ben ve ekibim bu konuyu gerçekten çok rahat çözecek bir ekip. Allah nasip ederse dediğim gibi bunların hepsiyle alakalı uğraşacağız.
Son sorumu sorayım hocam. Profesyonel dövüş organizasyonları hakkında bir düzenleme olacak mı? Ne düşünüyorsunuz?
Evet. Profesyonel müsabakalarda da çok ciddi düzenleme olacak bahsettiğiniz gibi. Nasıl düzenleme olacak? Öncelikle biz sporcularımıza A, B ve C klasman getireceğiz. Organizasyon yapacak bütün organizatörlerimize şunu söyleyeceğiz. Siz hangi klasman organizasyon yapacaksınız? C klas mı, A klas mı, B klas mı? Dolayısıyla A, B, C klas organizasyonlara göre sporcular katılım sağlayacak. Sporcular müsabaka kazandıkça o kriterlere göre onların klasmanı değişecek. Yani yurt dışından da bizden sporcu istediklerinde bizden hangi klasmanda sporcu istedikleri belli olacak. O sporcu şu anda verdiğimiz profesyonel sporcu kartlarımızı kesinlikle çok ciddi klasman haline getireceğiz. Ve her önüne gelen profesyonel müsabakada yapamayacak. Her önüne gelen sporcu televizyonlarda ben dünya şampiyonuyum, ben Avrupa şampiyonuyum diye televizyona da çıkamayacak. Buna kesinlikle bir kriter gelecek. Bu işin profesyonel iş, profesyonel insanların elinde olmalı.
Son eklemek istediğiniz cümleleriniz var mı hocam?
Eklemek istediğim...
Ne zaman?
Evet. Eklemek istediğim bir şey yok. Yani çok kısa kısa olarak aklımdaki şeyleri yazdım. Tabii ki bunlar bizim projelerimiz değil. Daha güzel projelerimiz var. Camiamıza Allah nasip ederse kendilerini teker teker ziyaret ettiğimde projelerimizle alakalı bahsedeceğim her şeyi. Ben tekrar onlara şunu diyorum. Şahin Eroğlu kardeşiniz Türkiye Kickboks Federasyonu Başkan Adayı. Şahin Eroğlu kardeşiniz kickboksun içerisinden gelen, sporun içerisinden gelen, sporun her kademesinde görev alan bir kardeşiniz. Ben sizin dertlerinizi biliyorum. Bununla alakalı da tabiri caizse gücümün yettiği yere kadar çalışacağım ve inşallah bütün camiamızı hep beraber çok büyük marka haline getireceğiz.